Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Aa, anne az kalmış. İlk kalkan benim lan.
Hı?
İlk kalkan benim.
Yalan sensin.
Ne?
Yalan sensin. Oh. Oh. Bebek koku bebekler. Herkese merhaba. Yeni bir günümüze ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Dün pazardı. <laughs> Doğal olarak. Bugün pazartesi, dün pazardı. Ee, dün bir video çektik. Çocuklarla birlikte hayvanat bahçesine gittik. Onu az önce YouTube'a koydum. Böyle bir gaz geldi. Bugün de çekesimiz geldi. Zaten çok söylüyorum bunu. Duru da Yiğit de çok istiyor video çekmemizi. Çünkü seyrediyorlar. Ay çok çok seyrediyorlar. Yani bizim kendi videolarımızı çok seyrediyorlar. O yüzden bugün de hadi çekelim dedik. Böyle bir gaz geldi. Çekebildiğimiz kadar. Belki yarın çekeriz, belki çekmeyiz. Bilemem şimdi, bu konuda söz veremeyeceğim.
Ee, sıcak. Yüzümden de anlaşıldığı üzere. Saat çünkü şu an tam on iki. Kahvaltımızı yaptık. Ama henüz tam olarak ev toplanmadı. Yani benim yatağım toplandı, çocukların yatakları toplanacak, mutfak toplanacak, böyle bir sürü iş var. Ama ben yine videoyu açayım dedim o arada. Öyle işte. Nehir kuzusu da kahvaltısını yaptı. Çocuklar da kahvaltılarını yaptılar. Çok sıcak olunca insan yok yani yapacak bir şey yok. Yani çok sıcak çünkü evde klima yok. Aşırı sıcak olunca yani böyle bu sıcak insanı böyle duru duruyor. Duruyorsun. Bir şey yapamıyorsun, yavaşlıyorsun.
Yani bizi petek bile soğutmuyor.
Bu ne?
<laughs> Petek zaten soğutmaz. Sıcak.
Hadi.
Efendim?
Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Maysa. Yaklaşık iki bin on dört yılından beri, yani Yiğit iki bin on dört doğumlu. Gündüz kuşağı olarak telefon, televizyonumda T R T Çocuk açık. Hala daha kaç sene geçmiş aradan? on sene geçmiş. Ee, hala T R T Çocuk.
On sene.
Evet. Hala T R T Çocuk. Gündüz kuşağı benim için T R T Çocuk demek oluyor.
Bu da on birinci sene galiba.
onuncu sene oluyor. iki bin on dört, iki bin yirmi dört.
Evet, bugün de izliyor.
Sene. Seneden bahsediyorum, günden değil. Öyle işte. Öyle yani. Evimizi toplamamız lazım. Birinin bize enerji vermesi gerekiyor. Dün, e, dün şeyle çektim. Cep telefonuna çektim. O tarz yerlerde kamera bazen e, dikkat çekiyor. İşte flash kullanmamama rağmen e, flash olabileceği için uyarı olabiliyor. Hani böyle şeylere mal vermemek için cep telefonundan çektim. Şu anda da cep telefonundan çekiyorum ama şey yapacağım. E, kameramın pilini şeye koydum. Bataryasını şarja koydum. Şarj olsun, ondan sonra kameraya geçeceğim. Çünkü kameranın gerçekten görüntüsü, açısı, çekme kolaylığı daha kolay. Cep telefonu ne kadar üstü model olursa olsun, yeni model, iyi kameralı, bence kamera gibi olmuyor hiçbir cep telefonu. Ya belki aksini de iddia edebilirsiniz ama bence olmuyor. Ha, yine dö- döküldü şeyler. Suyla bile oynanıyor burada. Yine legolar döküldü Allah'ım.
Kule yapacağız.
Yine mi kule yapacaksınız? Şimdi başka bir şey yapın. Bak ben sana bir şey önereyim mi Duru? Şimdi ne yapın biliyor musun? Böyle yol yapın. İki katlı böyle yol gibi bir şey yapın. Hep kule yapmayın.
Ben bir şey buldum.
Mesela robot yapın, futbolcu yapın, hani abin yapıyordu ya.
Büyük bir bina yapalım neyse.
Ha, büyük bir bina yapın.
Yapamazsak da büyük bir şey. Hmm, nasıl desem? Hani böyle şeyler oluyor ya. Böyle şey, kule gibi bir şeyler.
Hı. Tamam işte.
Neydi ya?
Olabilir. Nehir'in oyuncaklarının birçoğunu kaldırdım. Yani birçoğu dediğim zaten bir şey yoktu.
Anne bak.
Evet, evet anneciğim. Peluş oyuncaklar var. Gerçi yine orada peluş oyuncaklar var. İşte böyle daha bebeksi, çıngıraklı, böyle bir şeyli, böyle bebeksi oyuncaklar vardı. Onların çoğunu kaldırdım. Bana göre ihtiyaç da duymuyor zaten. Tek ihtiyaç duyduğu oyuncak benim kanımca. Zaten ablasının telefonu çaldı da durdum. Ne diyordum? Ee, Nehir'in bu çıngırak tarzı oyuncakların hepsini kaldırdım.
İhtiyaç da duymuyor zaten.
Eskiden
Bana göre ihtiyaç duyduğu tek oyuncak şu anda Lego. Yani hatta şöyle biraz gaz gelse diğerlerini falan da kaldıracağım. İki tane galiba bez bebek gibi bir şey var. Bir tane ayıcık var. Şimdi zaten Yiğit'in alerjisi olduğu için peluş oyuncağı her şeyi kaldırdık evden. Ee, burada kitapları var. Şunlarla oynuyor. Kitaplarıyla oynuyor. Yani bakıyor onlara işte. Onların için, onun için bir oyun oluyor. Legolarla her gün oynuyor. Bir de ablasının Barbie'leriyle oynuyor. Hani Barbie'leri kız olduğu için. Yani hani şimdi siz ayrıştıracağımı düşünüyorsunuz. Kız erkek ayrımı yapacağımı düşünüyorsunuz ama böyle oluyor genelde. Yani çoğunlukla, gerçekten çoğunlukla kızlar bebeklerle, erkekler arabalarla oynuyor. Nehir'in de arabalarla oynadığı zamanlar oluyor. Şu ara bebeklerle, bebeklerin küçük aksesuarlarıyla çok oynuyor. Değişik geliyor, ona takmaya çalışıyor. Neyse, uzun lafın kısası, e, Nehir'in şu an için tek ihtiyacı, oyuncak ihtiyacı Lego. Ya başka bir şeye ihtiyaç duymuyor.
anne bak o.
Efendim? Evet. Bunlarla çok uzun ilgileniyor. Hatta topladığımızda tekrar atıyor. Bütün gün böyle dağınık olsa geliyor bir de işte kitaplarla. Onun dışında başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Yani o
Bak.
başka tarz hani böyle ışıklı, mesela ışıklı kitabı var, onunla oynuyor. Böyle başka ışıklı bir şeye ihtiyaç duymuyor.
Bu sefer
Ee, Yiğit'i doktora götürmem gerekiyor, diş doktoruna. Çünkü Yiğit'in dişleri sallanmıyor. Yani süt dişleri sallanmıyor.
de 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 de.
Asla sallanmıyor. Böyle aynı hani böyle bizim kendi dişimiz gibi, ana dişimiz gibi böyle duruyor orada. Ve o yüzden sallanamadığı için süt dişleri de arkadan çıkıyor. Üst dişleri öyle oldu, doktora çektirdik. Alt dişleri öyle oldu, dişleri çektirdik. Şimdi şuradaki dişi yine böyle mıh gibi yani, çok ilginç. Bunu ben hani çok da yaşayanı görmedim. Bir etrafında bir kişi var bunu yaşayan. Çok yaşayan birini görmedim. Bilmiyorum, varsa sizin de bildiğiniz bir şey, neden olur acaba bu? Ama süt dişleri çıkmıyor çocuğumun, yani sallanmıyor. Sallansa bilse arkadan gelecek. Uğraşıyor uğraşıyor. O çıkartamadığı için süt dişini de başka bir şekilde başka yoldan şey yapıyor. Daha önce Yiğit'e şey de çekildi. Diş filmi de çekildi.
Anne.
Arkadan devamlar geliyor, gözüküyor yani filmde devam var yukarıda yani hakiki dişleri. Ama Duru'nun mesela, Duru ile aralarında iki buçuk yaş var. Duru'nun bir sürü dişi çıktı. Bir sürü diş değiştirdi. Diş değiştirdi. <laughs> Bir sürü dişi çıktı ve hepsini kendi kendine çıkardı. Hiç biz yani dokunmadık. Sallandı sallandı. Bir şekilde çekti. Okulda çıktı oldu, evde çıktı oldu, akşam çıktı oldu. Ama Yiğit'in yani çok bu bende stres oldu.
Yiğitinkiler ağaç, hani ağaç yerinden çıkmıyor ya, aynı onun gibi.
Evet. Ağaç gibi, köklü bir ağaç gibi. Ve bu bana çok büyük bir sıkıntı oldu. Hani iyi bir dişçi bulup, ya bir de açıkçası çocuk olduğu için hani böyle çok da onunla ilgili şey bilgiler vermek istemiyorum. Hani kendini kötü hissetmemesi açısından ama yani doğal olarak biz büyük insanlar bile dişçiden böyle bir ürküyoruz. Onun o ürkme duygusu bile beni çok üzdüğü için götüremiyorum. Götürmeyince de hani bir tane yine arkadan çıkmış. Zaten ileride muhtemelen tel kullanacak. Çünkü arkadan çıktığı için yani hepsi şey tamamlanana kadar düzelmeyebilir dedi doktor. Bilemeyiz. Düzelebilir. Düzelmezse de tel takacak dedi.
Bugün aslında bir doktora götürsem. Hava çok sıcak. Bir doktor araştırması yapmam lazım. Çok güzel yapmışsın Nehir. Ay düştü mü? O konuda biraz şeyim ya, böyle sıkıntım var yani, böyle sürekli aklımda o var. Devamlı. Canan kalk. Kalk ve harekete geç.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Oğlum kapaklı tavuk yedim. Bakın aynı anda.
Echoing around these walls, fighting to create a song.
Nehir gel. Gel.
I don't wanna miss a beat.
Pazar, cumartesi günü poğaça mayalamıştım. Şey, poğaça yapmıştım daha doğrusu, şöyle göstereyim. Yani bayağı da bir yediler aslında. Ağzına kadar doluydu. Şimdi bunları buzluğa koyacağım. Sonra istediklerini de ısıtırım diye. Onların boşa gitmesini istemiyorum. Bugün cumartesi günü yaptım. Pazar pazartesi bugün üçüncü günleri. Şöyle hala yumuşaklar yani ama ısınınca daha da yumuşak olurlar. Şimdi onları buzdolabı poşetine koyayım, sonra çıkartın. Böyle biz Karadenizlerin başkalarında var mı bilmiyorum ama bir usulü var. Buharda ısıtma. Yumuşak bir şekilde. Sıcak suyu koyuyorsun. Kaynıyor. Üzerine böyle süzgeç gibi bir şey koyuyorsun. Ekmeği işte böyle bir şey koyuyorsun. O böyle buharda ısınıyor. O zaman oldu hani böyle tavada ısınma, fırın, fırında ısıtma falan, air fryer'da ısıtma şey oluyor. Kurutabiliyor. Ama su, içinde su varken sulu bir ısıtma yaptığında yumuşacık oluyor. Tabii bu e, poğaçalar sıcakken yiyip Murat aradı da. Böyle koyacağım buzluğa. Sonra çıkartırım. Ee, bir önceki vlogda bu poğaçaların işte mevzusu oldu. Çok tatlı bir kadın ya. Diyorum ki biz poğaçaları o zaman atalım dedim yani. Üç tane alalım atalım. Diyor ki günah değil mi? Neden atacaksın? Çok zenginsin sen herhalde. Çok buldun poğaçayı. Yiyin işte. Atmayın falan. Çok tatlıydı ya kadın şeydeki. Ee, hayvanat bahçesindeki yok video çekiyorum.
Anne video mu çekiyorsun, babamla mı konuşuyorsun?
Hayvanat bahçesindeki güvenlik çok tatlıydı. Çok tatlıydı gerçekten. Gel kulağına bir şey söyleyeceğim. Seni çok seviyorum. Yatırayım mı? Oh, bal kızım. Getiriyorum aşkım. Değil mi? Hoş. Flash açtı. Özür dilerim. Telefonun flash. Hadi. Al emziğini. Dön arkanı. Tatlı rüyalar aşkım. İyi uykular. Şimdi e, Nehir'i yatırdım. Bir yarım saat sonra çocuklar ödeve oturacaklar. Çünkü Nehir yattığı zaman günlük ödevlerini, yaz tatili kitaplarını yapıyorlar. E, sarma çıkardım. Akşamı da planlamam gerekiyor. Sarma çıkardım. Ay. Sarma yapacağım. Mercimek çorbası yaparım yanına. Ha yanına başka bir ana yemek yapsam mı diye düşünüyorum. Şöyle barbunya falan. Onu düşünüyorum da karar veremedim. Barbunya da çok yok. Sadece bu mu var? Bu bize yeter mi? Aslında yeter. Azıcık şöyle. Barbunya yaparım ama tabii öncelikle gidip bir havuç alınması gerekiyor. Havuçsuz barbunya olmaz bana göre. Çocuklar çıkar alırlar diye düşünüyorum. Duru ya da Yiğit bana alır. Tamam, bunu da çıkartayım. Aşağı koyayım. Sarmalarımız mükemmel. Dur şimdi bunu aşağı koyayım. Sarmayı da aşağı koyayım. Çünkü saat daha erken. Saat daha iki. Sarmalarım mükemmel. İncecik kalem gibi. Tertemiz, hijyenik.
Ve Murat'ın halası sardı sağ olsun. Ee, çok teşekkür ederim ona. Halamla birlikte, kayınvalidemle birlikte. Çok güzel sarma yapıyorlar. Hem de bizden birileri yani. Hani bir yerden dışarıdan satın almıyorsunuz. Hani onu şey yapamıyorsunuz çünkü. Acaba temiz mi, nasıl yapıyor, nasıl içine ne koyuyor, ne şekilde yapıyor diye böyle insanın şeyleri oluyor, endişeleri oluyor. Ama bu e, halamla Murat'ın halası Güler abla yaptı. Ve yani severek ve isteyerek de yapıyorlar bunu. Hevesle. Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun. Ben biz de severek yiyoruz ve çok güzel yapıyorlar. İnşallah şimdi gideceğiz. Bir üç hafta sonra Zonguldak'a gideceğiz. İnşallah o zaman da böyle birkaç saracakmış yine birazcık bize verecekmiş. Ben hani böyle iyi oluyor buzlukta. Ki bizim çocuklar çok seviyor sarmayı. Ve benim de sarma gibi onlar kadar bir yeteneğim yok maalesef. Yani onlar artık bu durumun master olmuşlar yani ikisi de. Ee, Allah razı olsun.
Dur gözükmüyor ki. Nike bana özel yaptı. Gözüküyordur umarım. Umarım gözükmüştür. Yani şu an sence gözüküyor mudur?
Ben çekeyim. Göster.
Nike bana özel yaptı. Şurada Mustafa Yiğit yazıyor zaten, pardon. Burada.
Hmm.
Nike bana özel yaptı.
Anne para isti benim olsa.
Çok tamam.
No.
Olsun aşkım. Olsun.
Yay! Yiğit nerede?
Almış kızım.
Anne Yiğit nerede?
Sen mi seçtin, abi mi seçti bunları markette?
Bunun hepsi ben seçtim.
Aferin, çok güzel seçmişsin Duru.
Bazı yerleri
Çok beceriklisin bu konuda.
daha çok bozuk param oldu. Bile bile e, bana korkutacağım em, tahmin etmiştim. İt açmış beni korkuttu.
Ha.
Annemin meşhur kestiği havucu. Takipçilerimize tarif mi veriyorsun?
Yo.
Niye böyle çekiyorsun?
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to
Aynen. Video çekeyim mi?
Hı hı.
create a I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Hı. Evet. Misafirler kenara çekildi. Şimdi ben e, Nehir yatıracağım. Ondan sonra da Yiğit'le birlikte Yiğit'in kuzeni sayılır. Yani Murat'ın kuzeninin oğlunu ziyaret edeceğiz. Yiğit'ten iki yaş büyük. E, o da Yiğit gibi futbol e, delisi, futbol aşığı. Antrenmanda baş parmağı kırılmış. Arkadaşının kramponu bacağına, yani parmağına gelmiş. Onu ziyarete gideceğiz. Geçmiş olsun ziyarete gideceğiz. Öyle. E, Murat'ı bekliyorum. Murat biraz geç gelecek bugün. Normalde bu saatlerde gel geliyordu ama onu bekliyorum. Nehir'i yatıracağım. O gelecek. Biz de çocuklarla çıkarız. Bir ziyarete gelir, gider geliriz. Bugünlük de benden bu kadar. Bizden bu kadar. Yarın belki, kim bilir, bilemeyiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Parlaklığımın şeyini yaşıyorum. Parlak yüzden bay- bayılıyorum parlaklığa. Uzun lafı kısası bu kadar işte. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.